Herkese selam millet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah keyfiniz yerindedir. Bugün Valorant'a gece pazarı geliyor. 3, 2, 1 ve şu an gece pazarı gelmiş olması lazım. Bekliyoruz. Evet, gece pazarı oyunumuza gelmiş bulunmakta. Şurada sağ üstte gördüğümüz gibi. Yanımda Halilcan arkadaşım var. Hoş geldin Halilcan.
Hoş bulduk.
Bakalım bu şu an Halilcan arkadaşımın hesabındayım. Hesabına geldi. 3 pembe geldi. Keşke bıçak geleydi. Püh, Allah belanı vermesin Valorant senin. İlk mavilerden başlayayım. Klasik. Buralarda ucuz indirim atması iyi çünkü buralarda yüksek atar diye düşündük ama %46 indirim ne be kardeşim. Hadi bakalım ilk hangisini açalım?
Soldan aç. Soldakini aç.
Soldakini açtım. Hadi oğlum, kullanabileceğimiz bir kostüm var, alalım. Bak benim hesaba gelse alırım. Çok ihtiyacım olan miskin. Güzel. Ama indirimi düşükmüş. Şimdi hadi şunu açalım. Ondan sonra diğer tarafındakini açarız. Yapma be oğlum. Yapma be. Bu ne be kardeşim ya. Son ve alıp alınmayacağı belli olmayacak kostümümüz. Ve bastım. Bakalım. Gerçekten şu ana kadar gördüğüm hani bu radyant kriziyle ruh azabı kötü. Belki alınacaksa parası varsa ama onun dışında yani envantere baktığım için bu alınmaz diyorum şu an. 10 üzerinden ben 5'lik 5 veriyorum bu gece pazarına. Bir sonraki hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Tekrardan yeni ana hesabıma girip geleyim dedim. İkinci hesabımla bakalım. İkinci hesabımızda karşınızdayız. Bakalım bu sefer ne geldi? Riot senin Allah belanı vermesin. Bak Allah belanı vermesin. Birincisi ben bıçağı ne yapayım? Zaten almayacağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Kesin şimdi buradan da en istemediğim şey çıkar ya. Şu an ben Marshall istiyorum. Marshall verirsen sevinirim öncelikle. Lan yağmacı operatör ver bari. Püh. Allah belanı vermesin. Bıçakta ne verecek? Şöyle bir asil karambit verirse ya da ki asil karambit verirse çıldırırım ama. Allah belanı vermesin. Seni var ya yedi ceddim batsın inşallah. Püh. Vallahi 10 üzerinden 3 bu ya. Bu direkt 3 ya. 3'ün hatırı da şuradan geliyor ha. Püh. Sen ne düşünüyorsun Ali'ciğim?
Sen bence bir an Marshall al en iyisi.
Ya, mükemmel. O zaten Marshall'ı getirdi. Neyse, bir sonraki hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik 3. hesabımızla. 3. hesabımız benim şu anki kullandığım Valorant'taki ikinci hesabım. Bakalım bu hesaba ne gelmiş? Bir Zena Hunter bıçağı gelirse net alırım. Vandal gelirse çok net ihtiyacım var, alırım.
O bıçak yok.
Olsun. Bıçak olması önemli değil. Çok güzel.
Hadi mavi açalım.
İlk maviden başlayalım. Okey. Olabilir. Bana şöyle güzel bir tane, böyle güzel bir vandal ver ya. Abim. Riot abim. Bak az önce Allah... Aa, kafayı yedirecek. Ver adam akıllı bir şey.
<laughs>
<laughs> Lan. Lan sen manyak mısın?
Bu ne lan?
Bu ne oğlum? Riot. Şaka mı yapıyorsun? Tamam hadi bak yine bu okey eyvallah da. Bana vandal vermen lazım canım abim. İyi.
Ah, bunu alırsın bu arada.
Bak bu ona alınabilir. Bunu alınabilirim. Bunu almayı düşünebilirim.
Aynen.
Düşünsem bile ne kadar bu 300, 350 lira oldu bu da. Püh.
<laughs>
Allah belanı vermesin Riot.
Bu var bende var.
Güzel.
Bende var vallahi.
Neyse. Bu hesabı da 10 üzerinden başta bizi heyecanlandırdı. Herhalde 6-7'lik bir şey çıkacak zannettim ama ya aslında 6-7'lik aslında. 7 7. Bakalım şimdi bir sonraki hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü hesabımızla giriş yaptık. Bakalım bu hesabımıza ne gelecek. 3 pembe, 3 yeşil geldi. Bakalım bunlardan ne gelecek. Bunlar zaten klasik geçti. Bakalım bu pembemizden ne gelecek. <laughs> Riot vallahi bak dalga geçiyor. Vallahi Riot dalga geçiyor harbiden. Yani belki almak istersen bunu alabilirsin. Şu hesabında çok kostüm vardır. Shorty skin'e ihtiyacım vardır. Bunu alabilirsin. Yani 10 üzerinden 6 veririm ben buraya anca. Hani neyse. Bir sonraki hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik 5. hesabımıza. Bakalım bu hesabımızdan ne çıkacak? Vay ananı avradını. Aslında 2 2 sarı, 2 şey. Güzel, 2 de şey var. Tam çıtır çerez kadro gibi. Güzel.
Bakalım iyi bir şey verecek mi?
Bir tane ben bıçak açacağım. Bir bıçaktan gidelim bakalım. Gaia'nın gazabı hançer. Fena değil. Bu çift bıçak oluyor olan Tarzan var ya o. Bir tane pembe açtık. Bakalım buradan ne geliyor. Abim sen neredesin? Sen nerelerdesin? Keşke bana gelsene. Aa. Riot. Senle bir konuşmamız lazım. Senle bir masaya oturmamız lazım.
Buradan ne geliyor bıçak olarak? Riot.
Oh.
<laughs> Sansür yapmaya üşeniyorum. Bakın, sansür yapmaya üşeniyorum. Üşenmezsem burada Riot'a geçireceğim. Allah belanı vermesin Riot. Riot senin harbiden Allah belanı vermesin ya. Ya oğlum versene şunu yan hesaplarıma, versene. Arkadaş sen manyak mısın? Ver şunu alalım. Bak alı cebimden para vereceğim, alacağım ama sen öyle bir hesabı veriyorsun ki almayacak hesaba veriyorsun. Bak şu ikisi net. Bak şu ikisi net. Hesabını toplam 3000 ve 3.5K ve VP harcanacak. O da yaklaşık olarak 1000 lira ya. İki kostüm alacağım 1000 lira ya. Sen versene bizim hesaplara. Bak şu verse bile yine alırım. Yine giderim. Kelebek kostüm olmasına rağmen yine alırım. Yağmacı olma yok ama giderim yine alırım. Riot ne yapıyorsun kardeşim? Şu an gece pazarı, bu gece pazarı çok güzel. Bu net 10 üzerinden bana göre 9. Çünkü diğer ikilere gördüğümüz zaman saçmalıkları bana göre 9 ya da 8. 9 bence ama.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Neyse. 6. hesabımıza giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer geldik 6. hesabla karşı karşıyayız. Bakalım bu hesabımıza ne gelecek. 3 pembe, 3 tane de yeşil. Okey, güzel. Bakalım bu hesaplara ne gelecek. Yani bu hesaplara iyi kostüm gelse ne olur, gelmese ne olur, ananı avradını artık ama yeter. Riot bize nispet mi yapıyor? Hah. Bak şu ikisini beklediğim şey de. Hacım tamam, bir tane de arada tek tük iyi kostüm gelir. Okey abi. Bu da 5'lik bir gece pazarı diyebiliriz. Şu an 6. hesaptan 7. hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik 7. hesabımıza karşı karşıyayız. Bakalım bu sefer ne gelecek? Girdik bakalım. 3 yeşil, 3 mor diyelim biz buna. Yine aynı. Bak.
Vandal almış.
Ulan bak, al sana Vandal dedi. Semavi Ares, okey. Valla buraları bence kötü atsa daha iyi. Bu bizim için çok önemli değil bir hesap. Zaten hiçbir zaman para yatırılmayacak bir hesap. O yüzden buraya kötü atsa şey değil ama genel açısından baktığınız zaman alınabilecek bir kostüm var mı diye bakarsanız bence kostüm alınacak bir hesap diye 10 üzerinden 2. 2 bu hesap ya. Yani 2'nin diğer hatırı da şuradan geliyor. Radiant Krizi klasikten geliyor. Sen ne düşünüyorsun Hatice arkadaşım?
Bence de iki yani.
Fazla bir şey yok.
Zaten evet, klasik iyi bir tek.
Bunlar da şey yok.
Neyse, 8. hesabımıza girip oyuna geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldik 8. hesabımıza. Karşınızdayız. Bakalım bu sefer bu hesabımıza ne gelecek? Yani meh. Az
Bıçak var ama.
önceki yandan yemiş gibi.
Aynen.
Bundan. Ya, ne çıkarsa ona göre üzerine ne çıktığını göre yorumluyorum. Ben ufuk sınırı bu ne abi yani. Okey. Ama çok da iyi değil. Yeşil zaten en kötüsü yeşil hatta diyebiliyorum. Yok, en kötüsü şey, doğru bu. Maviler galiba. Bilmiyorum ki. Neyse bir yeşil mi?
Hayır, yeşil.
Yeşil. Tamamdır. Bilgisizlik. Bakalım bu sefer morda ne geliyor? Ben anladım ki bu ruh azabını normalde satmadı. Kimse almıyor. Riot millete buradan geçirebildiği kadar geçiriyor. Algoritmasal olarak basmışlar yani algoritmaları. Demişler ki ruh azabının oranını neredeyse %50 arttırın. Bak bu yani her açımda ruh azabı Ghost'lar, ruh azabı Phantom, başka bir şey yani inanılmaz. Bakalım bu hesabımıza ne, bakalım bu karttan ne geliyor?
Uy.
Abi inanılmaz. Asil Vandal, en sevdiğim Vandal, gerçekten çok sevdiğim Vandal. O kadar 6 çeşit Vandalım var ama hepsinden en güzeli Asil Vandal ya. Hem de tek bu rengi ya. Diyecek söz yok yani. Kelimeler kifayetsiz kaldığı yerdeyiz. Bakalım bu gece bu bıçaktan ne gelecek? %43'ünden ne bula? Yani
Bence alınabilecek en iyi şu an var.
en iyi gece pazarından ikincisi. Birincisi yağmacı hesap, yağmacı operatörlü ve o kelebekli hesap. O hesap net olarak bir şekilde yani alınacak parasını verdiği zaman çok rahat sizi götürecek bir hesap. Bu da alınacak zaman sadece Vandal alacaksanız perfect yani. Kelimeler kifayetsiz kalır derim. Neyse. Şimdi 9. hesabımıza giriş yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik 9. hesabımıza. Bakalım bu hesabımıza gece pazarında, yani aslında bir nevi yeni açılmış bir hesaba. Bakalım ne veriyor? Riot. Okey. Şu an 4 tane mor çok güzel. Prismares. Okey. Güzel abim. Galeli Guardian. Bu da çok eski bir skin ya. Şimdik. Morlardan birini açtık.
Çok güzel. Okey yani güzel değil o kadar şeyine göre. Allah'ım sabır ver bana yarabbim. Bakalım buradan ne gelecek. Allah'ım bana ne olur sabır ver bana ya Rabbim. Ya oğlum sen manyak mısın? Riot'a bir şey diyemezsiniz arkadaşlar. Diyecek tek şey Riot'ta para yatırılan gece hesaplarını kötü verelim. Zaten sonuçta alıyorlar. Para yatırmayan hesaplara bir şans verelim ki satalım da para kazanalım. Olay net bu yani. Başka benim kaç kaç gece pazarında görüntülediğim şey bu. Ama bilmiyorsun ki bu Riot. Kimse yan hesaplarına adam akıllı bir şekilde böyle yeni hesaplara kostüm almıyor. Anladın mı? Almıyor. Neyse, son hesabımız olan 10. hesaba geçip geliyorum ben. Evet arkadaşlar, son hesabımızda karşınızdayız. Video biraz uzun oldu ama ya biraz keyifli olsun. Geldiğim zaman bakalım bu sefer ne çıkacak. Son hesabımız, let's go. Kardeş sen zaten çöp yani, bunlar geç. İki tane şey var. İki tane pembe var da bu nasıl klasik lan? Oğlum sen ne ara geldin lan? Sen ne ara gelip sonra gece pazarına geri geldin? Oğlum bak o kadar oyundan uzağız ki. Olan şey bu.
İlk defa gördüm.
Valla ben de neredeyse ilk defa gördüm. Şimdi hatırladım. Daha çok önceden gelen bir setti. 1200'lük şey birlikte. Neyse bakalım bu sefer pembe olarak ne gelecek? Okey abi. Klasik Riot. Okey. Yani gelse de olur, o gelmese olur hesaba. Yaş. Hani bu 10 üzerinden 0 ya abi. Biri bile hak etmiyor. 0 ya. Neyse arkadaşlar. Bir 10 tane gece pazarı açılımımızı yaptık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Halil'den diyecek bir şeyin var mı?
Yok valla. <laughs> Yine bir çöp gece pazarıyla kapattık.
Karşınızdaydık. Yani klasik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.